Tolga Bey, EK maddelerinden bir tanesi de fiziksel güvenlik izleme. Yeni eklenen maddeler. EK 7.4 fiziksel güvenlik izleme. Denetçiler burada neye bakacak?
Denetçiler aslında buna 2013 versiyonunda da bakıyorlardı. 2013 versiyonunda sadece fiziksel giriş kontrollerinin olup olmadığından emin olunması gerekiyordu. Evet. Ama gel diyelim biz denetimleri gerçekleştirirken aynı zamanda bu izlemelerin bir kişi tarafından kaç tane kameraya bakıldığı, bu CCTV odalarının durumları gibi gibi konularda aslında bakıyoruz. 7.4'te aslında vurguladığı nokta daha çok bu sadece fiziksel giriş kontrollerinin kurulması değil, aynı zamanda bu fiziksel giriş kontrollerinin hem önleyici hem de düzeltici olacak şekliyle izlenmesi gerektiğini ortaya koyuyor. Önleyici dediğimiz kısımda direkt fiziksel bir güvenliğin dış kapıdan site'e girerken buna bağlı olarak orada önleyici olarak o kişinin izliyor olması, düzeltici olarak da herhangi bir alana, istenmeyen bir alana girildiği vakit alarmların üretilmesi gibi düşünüyor olabiliriz. İki tarafta da önleyici ve düzeltici kontrollerin aslında izlenip izlenmediğini denetçilerin kontrol ediyor olması gerekiyor.
Süper.